Bugün erkek cinselliği üzerinde sohbet etmek istiyorum. Erkeklerimizin maalesef şöyle bir huyu var. Bir takım psikolojik sorunlarına karşılık veya cinsel sorunlarına karşılık çözüm arama kültürü yok. Çünkü şöyle bir anlayış hakimdir çoğunlukla baktığınızda. Her şeyi bilir, birçok şeye ihtiyacı yoktur, yardıma ihtiyacı yoktur falan. Ama gerçek bu değildir. Şimdi birincisi bizim maalesef coğrafyamız endeksli bir özgüven sıkıntımız var. Yani bunu aşma şansımız çok fazla yok. Yani aşağılık kompleksi dediğimiz yapı bu maalesef ve maalesef cinselliğimiz üzerinde de etkilidir. Erkek arkadaşlar çözüm aramazlar. Bir de cinsellikle ilgili maalesef düşünsel hataları vardır. Bunlardan bir tanesi şudur. Boşalma endeksli seks yaparlar. Lütfen boşalma endeksli seks yapmayın. İki, acele ederler. Sevişirken acele ederler. O kadar acele ederler ki, arkadaş acele etmenize gerek yok. Arkanızdan kovalayan yok. Rahat olun. Üçüncü aşama, bir şeye dikkat ederseniz boşalma anında toto kaslarına dikkat edin. Kıç kası bildiğimiz. Buna yeni nesil toto ismini kullanıyor. Evet, bu hoş bir tabirdir. Toto kaslarına dikkat ediyoruz. Bakın o kas öyle bir sıkılır ki o kası normalleştirmeye, normal tutmaya çalışıyoruz. İşte bu sizin aceleciliğinizle alakalıdır. Acele etmemeye çalışın. Mesela şimdi erkeklerimiz acelecidir, sabırsızdır, hızlı araba kullanır, hızlı yemek yer falan filan. Her şeyin hızlı olmasını ister hayatının her aşamasında. Ama cinselliğe geldiği zaman iş bunun yavaş olmasını tercih eder. Yani uzun sürsün ister. İşte bu uzun sürmesi süreci bilişseldir. Bizim biraz bilişsel halimizle alakalıdır. Bakın, erken boşalmaya karşı çoğunlukla mastürbasyon yöntemi kullanılır tedavide. Bırak çek. Yani boşalma anında boşalma. Biz buna bırak çek diyoruz. Bırak çek modeli dediğimiz olaydır. Ne yapıyor orada? Bakın, tam boşalma anında, o hazzın zirve yaptığı anında bireye diyoruz ki iradeni ortaya koy. İşte bunun için erkek arkadaşlarımızın alt bilinç, yani içgüdüsel değil de bilişsel tarafını eğitmesi gerekiyor.
O iradeyi ortaya koyabilmesi için bakın bu çok önemli. Bundan dolayı bakın bizim erkeklerimiz dikkat edin, bakın kitap okumazlar. Sabırsızlardır. Halbuki kitap okuma dediğimiz şey biraz bu sabrın, bu iradenin gelişmesi açısından önemlidir. Bir de şu çok önemli. Bunu çok fazla dillendirilmezler. Çünkü cinsellik bizde tek taraflı düşünülür. Partner çok fazla düşünülmez. Partnerinizle ilişkinizin iyi olması lazım. İletişiminizin iyi olması lazım. Kuvvetli bir iletişiminizin olması gerekiyor. Çünkü iletişim, iki kişi arasındaki iletişim sizin bağınızı güçlendirir. Yani sevgi dediğimiz sevgi, sevgiyi güçlendirir. O bağ sevgi bağıdır. Dolayısıyla ne oluyor? Sevgi daha mükemmel bir afrodizyaktır. Kapitalizm size diyor ki aman ya boş ver bunları diyor. İşte geciktirici prezervatif onları kullanırsınız. İşte ilaç kullanırsınız. Kimyasal ilaçlar falan filan kullanırsınız falan. İyi de arkadaş bakın siz kimyasal ilaç kullandığınız zaman bunun bir sürü yan etkisi vardır. Yani bir taraftan bir şey yaparken bir taraftan bir şeyleri yıkıyorsunuz. Bir. İki, vücuda şunu söylüyorsunuz. Diyorsunuz ki beyninize, ya senin seks konusunda hiç kafa yormana gerek yok. Hiç sorun üretmene gerek yok. İlaç alacağım, halledeceğiz. Ve beyin artık ilaçsız cinselliğinizi aktif etmemeye başlıyor bu defa. Bakın burası çok önemli. Ne yapıyor bu sefer? Diyelim ki normal bir cinselliğiniz var. Beyin gerekli ereksiyonu sağlamıyor. Oh, nasıl olsa kimyasal girecek. Geri kalan kimyasalları hareket ettirecek ve iş bitecek. Yok böyle bir şey. Çünkü bakın kapitalizmin şöyle bir özelliği var. Kapitalizm artık her şeyi satmayı hedefliyor. Sattım gitti. Yani sizin sonrası ne olduğu onu ilgilendirmiyor. Bakın mutluluğumuz antidepresana kaldı. Ya özgüven sahibi olun. Kendinizle aranız iyi olsun. Güçlü moral ve motivasyonunuz olsun denmiyor. Hop gideceksiniz antidepresan alacaksınız. Seks için aynı şekilde gideceksiniz kimyasallar alacaksınız. Sonrası işte bunların tümünün özellikle cinsel performans artırıcı ilaçların tümünün yan etkisi vardır ve birçoğuna da istediği etkiyi vermez. Bunun için erkeğin bilinç seviyesinin yukarıya çıkartmamız gerekiyor. Bunun için kitap okuması gerekiyor. Bunun için farklı şeylerle ilgilenmesi gerekiyor ki beynin kullanmadığı alanları da kullanması gerekiyor. Yani iç enerjiyi harekete geçirmesi gerekiyor. İnsanda iki şekilde iç enerji harekete geçer.
Üç şekilde. Birincisi kitap okur, yeni şeyler öğrenir. Sonra sevdiği zaman, aşık olduğu zaman. Sonra üçüncüyü şundan dolayı söyledim. Spor yapma amaçlı. Spor önemlidir. Spor bizim psikolojimize iyi gelir ve aynı zamanda bakın size cinsellik söz konusu olduğu zaman erkeklere pelvik kası muhabbeti yapılır. Öyle pelvik kasını çalıştırma o kadar kolay değildir. En iyi yöntem spor yöntemidir. Çünkü erkeklerin biraz fiziksel güce de ihtiyacı vardır. Çünkü erkek daha ziyade dominant olarak görülür. Sekste şart değildir ama öyledir yani. Bu önemli. Bakın şimdi toparlayalım. Birincisi şudur. İrade önemli. Acele etmiyoruz. Arkamızdan kovalayan yok. Üçüncüsü toto kaslarına dikkat ediyoruz. Totonun kasına. Bakın boşalma anında tekrar ediyorum. Sıkılır o kas. Onu gevşek tutmaya çalışıyoruz. Ve seksi tek taraflı düşünmüyoruz. Partnerin de ihtiyacı var. Partnerinin de doyuma ihtiyacı var şeklinde düşünüyoruz. Şu hataya aman düşmemek gerekiyor. Porno falan izliyorsunuz ya. Oradakilerin hepsi sahtedir, gerçek değildir. Öyle bir şey yok. Yani işte süre konusuna takılmayın kardeşim. Süreye takılmaya gerek yok. O sizin partnerinizle doyum ile alakalıdır. Herkes aynı standartta tek süre içerisinde olacak diye bir kural söz konusu değildir. Bir de erkek arkadaşlar şunu unutmayın. Erkek her istendiği zaman ereksiyon olmaz. Hiç kusura bakmayın. Bak bu aranızda yaptığınız muhabbetlerde çok söylersiniz bunu. Canınız seks istediği an her zaman cinsel organınız ereksiyon olmaz. Yani uyanmaz. Seks yaptıktan sonra bir müddet zamana ihtiyaç vardır. O bir kastır. Bu çok mühim. Bundan dolayı ne yapıyoruz? Bir, gerçekten de sorun varsa, çoğunlukla psikolojik nedenlidir erkek cinselliği. Sorun varsa gidip bir uzmanından yardımcı olmasını istiyorsunuz ki erkekler genellikle bu tür yardımlardan pek hoşlanmaz. Bakın altını çiziyorum, videonun başında da söyledim. Sorun çözme konusunda özellikle psikolojik anlamda veya cinsel anlamda hiç hoşlanmaz ama bizim psikolojik yapımız ile cinselliğimiz arasında oran doğru orandır. İşleriniz kötüye gittiği zaman, kötü gittiği zaman bir bakın. Kendinizi kötü hissettiğiniz zaman bir dikkat edin bakın. Ne oluyor? Canınız seks istemiyor. Ondan uzaklaşıyorsunuz.
Bundan dolayı sorun varsa çözüm aramaya çalışın. Ama mevcut anlayış ve kavrayışı değiştirmenizi öneririm. Çünkü beyninizin kullanmadığınız alanları aktif etmeniz sizin cinsel hayatınız üzerinde pozitif etki yapacaktır. Acele etmiyoruz. Arkanızdan kovalayan yok. Unutmayın, olur mu? Sevgiler.